Merhaba arkadaşlar, selamlar. Emine ben. Biliyorsunuz söylemiştim ben size. Elektrik faturam yeni olan, yani güncellemeli olan, zamlı değil, güncellemeli olan elektrik faturam geldiği zaman tekrardan onu sizlere göstereceğimi söylemiştim. Biliyorsunuz, beni takip edenler biliyorlar, biliyorsunuz demeyelim. Geçen ayki faturam 309 lira 60 kuruş gelmişti arkadaşlar. Günlük tüketimim 9.810 kilowattı günlük. Biz bayağı hesap kitap falan yaptıydık biliyorsunuz. Yazanlar oldu. Çok teşekkür ederim. Hesaplayanlar falan oldu. Ama ben işte ne yaptım bir ay içerisinde? Daha az kullandım her şeyi. Evi daha az süpürdüm. Çamaşır makinesine daha çok çamaşır biriktirerek attım. Mesela 8 kiloluk ya, böyle işte 5 kilo çamaşır yıkamadım yani. Böyle bastıra bastıra doldurdum makineyi. Ondan sonra bulaşık makinesinden kısamıyorum arkadaşlar. Çünkü bulaşık makinesinden kıstığım zaman bu defa su masrafı çok fazla oluyor ki hem suya günah, suyu çok fazla tüketmiş oluyoruz. Hem de faturaya da yansıyor yani. Ondan dolayı ona kısıtlama yapamıyorum ben. Ama çamaşır makinesinde, ev süpürmede, kahve makinesinde, kahve makinesini çok fazla kullanmaz oldum. Akşamları eşim işten geldikten sonra ailecek kahve içeceğimiz zaman kahve makinesini kullanıyorum. Diğer zamanlarda ocakta kahve yapıyorum fakat ben tüp kullanıyorum. O da sıkıntılı. Tüp de 230 liraya değiştirmiştim. Dün güncel fiyatlarına baktım. 238 lira olmuş arkadaşlar. 12. ayda 230 liraydı. 8 lira üstüne koymuş mutfak tüpü. Bilmiyorum, umarım ben değiştireceğim zaman bu 238, 240, 250 falan olmaz diye umuyorum. Umut dünyası. Daha sonra arkadaşlar gelelim şimdi bugün benim faturaya. Böyle sabah işte şey oldu, böyle tıkır ses geldi. Hani böyle kapının şeyini asıyorlar ya, oradan ses gelince hemen ben anladım. Koştum koştum, böyle gözlerimi kapattım, böyle yaptım, faturayı böyle <laughs> aldım falan, baktım. Bayağı evde komediydi yani. 466 lira geldi arkadaşlar. 3 kişilik bir aileyiz biz. Kızım 10 yaşında. 3 kişilik bir aileyiz. 3 kişilik bir aileye çok fazla kısıtladım. Kısıtlamama rağmen maalesef ki 466 lira geldi. Daha neden kısayım bilemedim. Ama tabii bu zamlı olan, zam değil, <laughs> güncel fiyatlı olan elektrik faturası 309 liradan 466'ya. Eğer ben çok fazla kısıtlama yapmasaydım nasıl gelirdi onu da bilmiyorum. Şimdi dediğim gibi yani birçok şeyde kısıtlama yaptım. Mesela saç kurutma makinesi kullanmıyoruz. Çay makinesini kullanmadım. Hiç bu ay kullanmadım çay makinesini. Kahve makinesini sadece akşamları kullandım. Sabah kahvelerini. İşte o da tüp gidiyor. Ona da aslında tüp parası da çok pahalı. Ama işte bir şeylerden de bir şeyler yapmaya çalışıyorum aslında.
Daha sonra neyi kullanmadım? Elektrik süpürgesi, çamaşır makinesi, çaycıyı kullanmadım. Kettle hiç kullanmadım. Su ısıtıcı asla kullanmadım. Onu tamamen kaldırdım zaten. Sardım, poşetledim, kaldırdım dolabın üzerine. Başka bir şeyden tasarruf yapamadım. Kızın odasındaki elektrik illa açıktı. Çünkü yazılı haftası yani. Mutlaka ki ders çalışıyor zaten. Yani böyle ışıkları falan kapatalım gibi bir olay olmadı yani. Sadece işte şofbenden. Şofbenim zaten şeyde, ekonomide. Eko var ya orada. Çünkü ben elektrikli şofben kullanıyorum. Zaten elektrik faturamın bu kadar yüksek gelmesinin sebeplerinden birisi de elektrikli şofben arkadaşlar. Yani evet, doğalgaza da zam geldi ama elektriğe de çok zam geldi. Ama şu anda doğalgazlı şofben kullananlar inanın daha şanslılar. Çünkü elektrikli şofben inanılmaz. Yani bu 466'nın inanın en az 266'sı elektrikli şofbenindir yani. Ama ekoda tutuyorum devamlı çünkü kapatıp açmak, yani sadece sıcak su lazım olduğu zaman şofbeni açtığınız zaman daha çok yükleniyor ve daha çok, biz onu da denemiştim ben yani, onu da denemiştim yıllar önce ilk şofben aldığımız zaman, ya bu ne diyordum bu kadar çok fatura fatura, onu da denemiştim. O zaman daha yüksek geliyor çünkü suyu ısıtması vakit alıyor. İçindeki su soğuk oluyor özellikle kış mevsimlerinde. Deponun içindeki su çok soğuk olduğu için onu ısıtmak için daha çok bir kettle gibi çalıştığını düşünün. Koskoca bir şofbenin içi su dolu bir tankın kettle gibi ısıtmaya çalıştığını düşünün. Ondan dolayı daha çok fatura geliyor. O yüzden devamlı ekoda tutuyorum. Umarım bir gün doğalgazlı bir eve taşınırsam elektrikli şofbenden de kurtulmuş olacağım arkadaşlar. Şimdi size ne kadar elektrik faturası geldi onları da yazarsanız eğer, mesela geçen ay ne kadardı, bu ay ne kadar geldi, biliyorsunuz güncel fiyatlar, güncel fiyat arttırımı, zam değil arkadaşlar, güncel fiyat arttırımı. Sadece şu yok benim faturamda şu anda, TRT payı 0 arkadaşlar. Mesela geçen ay TRT payım 3.33 kuruşmuş. Enerji fonum 1.16 TL. Bir de elektrik tüketim vergisi 8.32'ymiş arkadaşlar. Şimdi TRT payı yok bende. Bir de enerji fonu da yok arkadaşlar. Onlar da 0 yazıyor. Fakat vergi ve fonlar elektrik tüketim vergisi 14, 19 yanlış söyledim. 14.19 kuruş arkadaşlar. İşte bu faturaya göre vergi azalıp çoğalıyor ya, ondan dolayı olabilir arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var.
Biz hani ne kadar kısıtlamaya çalışsak da elektriği falan, hani onu kullanmayalım, bunu kullanmayalım da işte bu elektrikli aletleri de satmayı versinler o zaman. O da olmuyor yani hani. Onları da alıyoruz yani, değil mi? Şimdi her akşam mesela 3 tane telefonun şarjı takılıyor. 3 telefonun şarjını takıyoruz yani, değil mi? Sabaha kadar şarj oluyorlar ki çünkü o telefonlar lüks değil. Lüks değil. Onlar bence insani bir ihtiyaçtır yani, değil mi? Mesela HES kodumuza telefondan, e-nabıza telefondan, e-devlete telefondan, çocuğun okul bilgilerinin notları telefondan, devamsızlık bilgileri telefondan, aileni arıyorsun telefondan. Telefon ile, telefon lüks değildir. Telefon insani bir ihtiyaçtır. Hop, aşı tarihime bakıyorum. Hemen yazıyor orada. Telefonda, e-nabızdan ya da HES kodundan girdiğiniz zaman her şey telefondan. Okulda ders olmuyorsa, eğer sınıf karantinadaysa telefondan, EBA ile ders telefondan. Bunların hepsi telefondan. Telefonlar lüks değildir. Telefonlar insani ihtiyaçtır diyorum ben. Herhalde sizler de öyle düşünüyorsunuzdur. Çünkü her şeyimiz telefonlarda arkadaşlar. Evet, sizlere ne kadar fatura geldi? Bir de su faturalarına da bakacağız bu ay. Yani şimdi daha bana bu ay su gelmedi. 12. ayda gelen su faturam 100 TL'ydi. Tam 100 TL gelmişti. Çünkü ben suda çok fazla kısıtlama yapabiliyorum. Mesela ama onları su faturası geldiği zaman konuşalım. Suyla konuşuruz. Bu elektrik olsun arkadaşlar. Sizler gelen elektrik faturalarınızı yazarsanız geçen ay bu ay ya da daha önce bana bu kadar geliyordu, şimdi bu kadar geldi ya da ben kısıtlama yaptım yani ben tasarruftayım. Bayağı da büyük tasarruf yaptım diyorsanız onları da yazarsanız bizler de nasıl tasarruf yapıldığını öğrenip bütçemize katkı sunabiliriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olursanız böyle şeyleri birlikte konuşabiliriz. Görüşmek üzere.